Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda önümüzdeki günlerde gelecek olan bedava kalıcı bir set var. Bunu daha önce ufak bir resim olarak göstermiştim. Bugün seti biraz daha iyi inceleyeceğiz ve hangi etkinlikle gelecek, nasıl alacağız? Bugün onlara bakacağız. Ayrıyeten yine bir gün falan oldu herhalde. Metro Royale ile alakalı, daha doğrusu Tencent bir video paylaşmıştı. Biz de Metro Royale mi geliyor yoksa yeni bir oyun mu geliyor diye fikirler sunmuştuk size. Onunla alakalı daha net bir bilgi size göstereceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve ayrıca sezon 2 ile alakalı da arkadaşlar, yani yeni sezonla alakalı da etkinlik geldi. Onu da videoda beraber bakacağız. Şimdi bir iki soru var arkadaşlar. Sorulara geçmeden önce ben birkaç gündür diyorum size, hani bildirimlerinizi kontrol edin. Kanala aboneyseniz bile bildirim zilini tüm yapın diyorum. Neden? Mesela soru soran arkadaşlar oluyor. Adama bildirim gitmiyor. Ama adamın sorusunu cevaplamışım. Adam diyor ki abi benim sorumu cevaplamıyorsun. Bir de yazıyor ki neden cevaplamıyorsun, bari cevap ver diye. Bir sürü soru var. Bunların hepsini videoya almam zaten biliyorsunuz imkansız. Hadi onu bırakın. Dünkü videoda arkadaşlar arkadaşın sorusunu almışım videoya. Adam yorumlara aynı soruyu bir daha yazmış. Buna ne denir? <laughs> Ne bileyim yani arkadaşlar, yani enteresan bir durum. Yazın abi fikirlerinizi. Şimdi hemen bir iki soru var. Onlara bir cevaplayalım. Avokado abi soru, yükseltilebilir set ne zaman gelecek? Çerçevelerde pozisyon çerçevesi diye bir şey var. Ağustos 20 deniyor arkadaşlar genel olarak. Abone ol <laughs> YouTuber 38. Abi soru M2 hangi gün gelecek acaba demiş. Ya M2'de şöyle bir şey var. Yani sezon 2 kısmı buraya girdiğimizde zaten bu ayın 12'si bitiyor. Eğer normal sezon gibi yaparlarsa, hani yüzlük sezonlar gibi 14'ü gelir. Ama işte bu sezon yarımdı, işte sezonun bittiği gün hemen öbür gün başlarsa 13'ü gelir. Ya 13'ü ya 14'ü yani. 14'ü kesin de. Orası öyle. Evet, şimdi gelelim hemen şu etkinliği bir ilk başta göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bir etkinlik geldi. Burada da gördüğünüz gibi görev kartları var. Sezon 2 ile alakalı. Royal Pass alacak arkadaşlarla alakalı. Onları ilgilendiriyor. Abi 6 ve 10. günler giriş yapın. 3 tane toplamda görev kartı alabilirsiniz. AG alabilirsiniz. Klasik işte sandık parçacı, malzeme sandığı ve şu elbiseyi 10 günlüğüne süreli alabilirsiniz. Bu çok önemli değil ama şu görev kartları önemli diye düşünüyorum.
Bir tanesi bu arkadaşlar. Şimdi gelelim hemen diğer kısma, oyun kısmına. Nerede bizim görüntümüz? Hah, burada. Arkadaşlar Tencent, evet, o video Metro Royale değilmiş arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tencent yeni bir oyun çıkartıyor arkadaşlar. Şu video şöyle bir hemen göstereyim. Bunda genelde ya Metro Royale ya da yeni bir oyun mu filan deniyordu ve paylaşıldı arkadaşlar. Şu an bu oyun nasıl bir oyun olacak? PC üzerinde Tarkov'u biliyorsunuzdur. Belki duymuşsunuzdur. Tarkov benzeri yine takımlı oyun olacak arkadaşlar. Bir yerden böyle çıkmaya çalışacaksınız. Farklı bir oyun bizleri bekliyor gençler. Şimdi bunu kapatalım. Gelelim diğer konumuza. Biliyorsunuz hemen şöyle bir etkinlik vardı eskiden. Dream Team diye arkadaşlar. Takım arkadaşlarınız oluyordu. Takımınızı kuruyordunuz. Burada aşağıda gördüğünüz gibi günlük görevler falan var. Bu görevleri tamamlayarak en altta da arkadaşlar ilerleme yapıyordunuz. İlerledikçe de ödüller kazanıyordunuz. Bir önceki Dream Team etkinliğinde şu arkadaki böyle siyah beyaz desenli elbiseyi verdi diye biliyorum kalıcı olarak arkadaşlar. Şimdi etkinlik bu. İkinci Dream Team etkinliği geliyor. Şurada da paylaşıldı zaten rüya takım ikinci aşaması diye. Setimiz de buydu. Bu sette yakından bakacağız arkadaşlar şimdi nasıl bir set falan diye. Şöyle bir setimize de görelim. O etkinlikte arkadaşlar alacağımız set bu şekilde. Gayet hoş, güzel duruyor. Yani kötü de değil, çok da böyle uçuk bir set de değil ama önemli olan kalıcı olması. Biliyorsunuz son zamanlarda PUBG Mobile'in yaptığı en güzel şeyler kalıcı şeyler vermesi yani. Evet, setimiz de bu şekilde arkadaşlar. Evet, videomuzun konuları bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Oğlum bayağı kişi gelmiş buraya ya.
Oy, 5 mermi kalmıştı. Bitti, mermi bitti. Abi karşıdan gelecekler. Uzaktan kesebilirim. Aha, adam duman etti. 1 vs 1 kaldık. Eleman burada. Ama o alanda herhalde ya. Buradaki camları kırdıkları iyi olmuş. Oy, burada iyi çatışma. Aha, gördüm. Gördüm seni. Seni gördüm diye düşünüyorum. Şuraya geçti sanki. Bomba var mı? Yok. Sürünüyor mu? Ne yapıyor lan o? Lan adam ben orada sanıyordum. <laughs> Geçmemiş demek ki. Farklı bir şey adam sanmışım. Enteresan. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.